Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 17-23 Şubat haftası çay fallarınızı yapıyorum Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana WhatsApp'tan yazılı bir şekilde ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde katkınız olursa şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet Boğa Burcu, şöyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Boğa Burcu, bugünlerde biraz daha sabit fikirli olabilirsiniz. Bir de resmi yerlerde bir işinizin olacağı gözüküyor arkadaşlar. Bu şunla biraz daha meşgul olacağınız gözüküyor. Bir tarafta bir yol, belki de ailede bir sakinlik olurken bir tarafta daha bir hareketli bir süreç yaşayabilirsiniz. Örneğin evlisiniz, sizin taraf çok hareketliyken eşinizin tarafı daha sakin olabilir gibi gözüküyor. Burada baktığımda arkadaşlar, biri yakın, böyle uzaktan gelen bir insan veya da uzaktan da demesek, hani görmediğiniz, uzun zamandır belki görmediğiniz, hasret kaldığınız bir insana kavuşacağınız gözüküyor. Burada böyle bir el sıkışıp sıkışacağınız gözüküyor. Bir tokalaşacağınız gözüküyor ama burada baktığımda arkadaşlar bir teklif alacaksınız. Ya bu iş teklifi olabilir, biriyle birlikte iş yapalım, işte gel birlikte şöyle diye bir teklifte alacağınız gözüküyor burada. Yani bu duruma aile içindeki veya sizi seven, destekleyen birilerinin de onaylayacağını veya çok sevineceği gözüküyor arkadaşlar. Ama bir kişi hariç. Bir kişi hariç, bir kişi böyle o gruptan, o kişiden ayrılacakmış gibi ya da onaylamayacak ya da uymayacak. Yani bu durumu pek sıcak bakmayacak gözüküyor. Bir kişi sadece gözüküyor. Evet arkadaşlar, buradaki durum şöyle bir şey. Bakın yine elinizde yukarı çıkmışsınız. Yani böyle gerçekten bugünlerde bir devletle resmi yerlerde yoğun bir işinizin olacağı gözüküyor. Boğa burcu söyleyebilirim. Belki nikah gözünü alabilirsiniz. Ne bileyim bir arsa satarsınız. Her şekilde olabilir. Böyle bir durum olacak. Haberiniz olsun. Burada baktığımda yani karşınızdaki kişiye bir elinizde bir hediye veya başka bir şey, yaptığınız bir şeyi ona sunuyorsunuz ya da gösteriyorsunuz. Bakıp bir onay almak isteğiniz olduğu gözüküyor. Burada hani karşı tarafın onayını almak istiyorsunuz gibi bir durum var. Özellikle burada da bir kişi zaten uymuyor. Karşı tarafa biraz ters davranmak değil de oraya uyum sağlamıyor gibi gözüküyor.
Evet, burada yine bakın asker gibi bir duruş var. Yani yine resmi yerde çok bir yoğun işiniz olabilir, okul olabilir, gitmeniz gerekebilir, uğraşmanız gerekebilir, çocuklarınız olabilir. Yani böyle bir durum var, yani yoğun bir sizin için yoğun olacak diyor ama daha sonra bakın daha bir ferahlığa doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Burada hem bu taraftan gelen hem de bu taraftan gelen, aslında bu yolu da seçseniz aynı yere gidiyor. Bu yoldan da gitseniz aynı yere gidiyor. Aslında hiçbir farkı yok ama tabii ki insanlar belki mesafeler farklı olabilir ama sonuçta her iki yolda aynı yere çıkacak. İşte ama burada ne var? İşte hani yani belki gideceğiniz yolun farkı olabilir. Ama sonuçta aynı yere çıkacak olay. Evet. Buradaki aslında hani böyle üç kişi genellikle gözüküyor. Böyle üç kişiyle yoğun bir şekilde zaman geçireceksiniz veya karşınızda yalnız değilsiniz. Yani sürekli birileriyle olacağınız bir hafta sizi bekliyor gözüküyor. Daha böyle yoğun değil de ne bileyim, bakın burada da iki kişi karşılıklı bir konuşuyor görüyorsunuz. Hayatınıza bir insan girebilir. Böyle bir önce bir karşı karşıya gelip biraz konuşacağınız bir kişi gözüküyor arkadaşlar. Önce bir karşılaşıp bir konuşacaksınız. Temiz bir konuşma geçecek gibi gözüküyor ama diğer kişinin arkasında biraz daha belki de kadın olanın arkasında mı kısa boylu olan biraz daha bir sorumluluğu var. Bakması gereken birileri var. Yükümlülüğü var. Yani bir sorumluluğu var bu kişinin arkasında bakması gereken kişiler var veya düşünmesi gereken birilerinin olduğu gözüküyor. Burada biraz daha iletişimde biraz da dedikodunun, bir tarafta da bayağı bir dedikodunun kaynadığı bir süreç olacak. Çok fazla konuşmalar ya da çok fazla iletişim yoğunluğu geçirebilirsiniz. Bir tarafta sakinlik varken bir tarafta yoğun bir iletişim içinde olacağınız gözüküyor arkadaşlar. Özellikle ailevi mevzular gündeminizde, konuşmalar gündeminizde olacak bu hafta. Evet, bu konuşmalar belki birinin evliliğiyle ilgili olabilir, ayrılığıyla ilgili olabilir gibi gözüküyor. Çok yoğun bu konu hakkında konuşacaksınız. Bakalım arkadaşlar burada sizin için neler söyleyeceğim.
Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, burada da baktığımda pencereler gözüküyormuş gibi duruyor böyle. Yani burada yani o kadar bitki bitmiş ki bütün her tarafa salmış çok küçük küçük bir pencere. Yani kimine göre pencere, kimine göre böyle hapishaneyi de anlatır küçük pencereler olduğu için. Yani böyle bir bu falda farkındaysanız çok fazlasıyla resmi yerde işinizin olacağını söylediğim için böyle bir durum da olabilir hayatınızda. Hiç hani aile içinde bir mevzu, konu çok fazla gündeminizde olacak gibi konularda olduğu için belki de bir kişi böyle bir durum içinde yaşayabilir, kalabilir veya böyle bir o durum içinde de gözükmüyor değil, gözüküyor söyleyebilirim. Evet ama bakın her taraf temiz yani bir şekilde veya bu kişi böyle bir durum yaşıyorsa aslında temiz çıkıyor. Çok yakın bir zamanda geri çıkabilir gibi de gözüktü. Evet. Böyle şeyleri de hiç sevmiyorum söylemeyi de. Ama bazen işte. Bakalım arkadaşlar, melek kartı Boğa Burcu sizler için neler söyleyecek? Hadi bakalım, gel bakalım. Evet arkadaşlar, su dokuzlusu çıktı. Yani kupa dokuzlusu burada çıktı. Bakalım. Dileklerin gerçek oluyor diyor. Endişeye gerek yok. Hayatı sev ve hayatın akışına kendini bırak diyor. Özellikle ve artık kupalar 9'u dolu. Bir kupa kalmış, ona tamamlanmaya doğru gidiyorsun. Artık hayatında her şey senin için ekmişin güzelce, yerleştirmişin güzelce, bir kupa daha üzerine koysan 10 olacak ve artık tamamlanacaksın. Yani burada gerçekten belki uğraştığın, mücadele ettiğin durumlar ve konular hakkında gerçekten az kalmış artık tamamlanmaya. Ve bu konu seni mutlu ediyor artık. Kendini iyi hissettiriyor, rahat hissettirecek. Ondan sonra sağlık sorunların varsa onlar belki iyiye dönüşecek veya burada uğraştığınız işte her neyse bu sizin için artık bitmeye, tamamlanmaya az kalmış. Bir kupa eksik, o kupa da geldi mi artık bitiyor, tamamlanıyorsunuz diyor burada. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Moraliniz yerine gelecek. Burada maddi manevi kendinizi de iyi hissedebilirsiniz. Keyfiniz rahat yerinde olabilir. Kendinizi tamamıyla o akışa, o güzelliğe bırakabilirsiniz. Bakın suyun üstüne çıkmış bir deniz Kızı güzel bir şekilde şarkılar söylüyor. Keyfi yerinde, rahatı yerinde. Demek ki hayatınızda her ne yaşıyorsanız sonu mutlulukla biteceğini gözüküyor. Az kalmış belki de sona yetişmeye ve tamamlanmaya az kaldığınız burada gözüküyor tamamıyla. Yine burada sağlık sorunlarınız varsa bu konuda da bir daha iyiye doğru gidebilirsiniz. Bu da sizi tabii sevindireceğini gösteriyor. Artık denizin içinden dışarı doğru özgürce bakıyorsunuz. Dışarıyı belki farklı yerleri merak ediyorsunuz. Artık buradan denizin altından ve suyun altından çıkıp biraz da farklı kültürler, farklı insanlar, farklı yerleri merak edip bakıyorsunuz. Kendinizi belki özgür hissedeceksiniz. Özgürce hareket edeceksiniz. Artık o denizin altından gökyüzüne doğru bakmaya, daha özgürlüğe kavuşacağınız gözüküyor arkadaşlar. Her ne niyetiniz ve dileğiniz varsa olumlu bir şekilde size cevap verdiğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.